Yani yatırımcılarımız ağırlıklı olarak seninle fon kulübünde de bunu konuştuk. E, son dönemde belli başlı fonlar var. E, özellikle yatırımcının tercih ettiği, yatırımcının yöneldiği belli başlı fonlar var. Bu fonların ana özelliği serbest fon olması, bir anda e, çok hızlı bir getiri yaratıyor olması, o getiriden sonra da hızlıca büyümesi e, gibi bir değerlendirebiliriz. Bu fon da benzer bir fon. Yani Z V O, Ziraat Portföy'ün fonlarından e, çok hızlı büyüyen, son dönemde hızlı bir getiri yaratan bir fon. Aslında e, ekrana şeyi de verebiliriz. Getirisinin nasıl olduğunu da bakabiliriz. Aslında şöyle bir aylık getiri, bir aylık getiri bize gösteriyor bile.
Hemen açalım.
Yani şöyle bir bakarsan ne kadar hızlı getiri yarattığını orada görüyoruz. üç aylık yıl başından itibaren de baktığımızda e, bu tarz e, fonların zaten özelliği bu.
Doğru. Evet.
Yani ekside olan bir fonun bu kadar hızlı büyüyüp bir anda yatırımcı ilgisini alması e, tabii yatırımcıda da soru işareti yaratıyor. Ama bu, bu tarz fonların içeriğine bakarak almak her zaman anlatmaya çalıştığım ve e, önemsediğim noktalardan bir tanesi. Burada Foneria'nın içerisinde şeyi görebiliyorsunuz. Zaten e, eğrisini görebiliyorsunuz. Ne, nereden nasıl bir getiri yarattığını görebiliyorsunuz. Son bir hafta yüzde iki yaratmış. Son bir hafta yüzde, son bir ay yüzde yirmi sekiz yaratmış. E, son üç ayda da yüzde kırk gibi bir getiri yaratmış gözüküyor. Bunun içeriğinde ne var diye baktığınızda da e, şunu görebiliyorsunuz. İşte yüzde altmış bir hisse senedi, yüzde yirmi dokuz ters repo e, gibi e, görmek mümkün.